Rüyaların dünyası, renklerle doludur. Fakat istihare rüyasında bu renklerin anlamı, sıradan rüyalardan biraz daha farklıdır. İstihare, bir konuda karar vermek üzere Allah'tan yardım ve rehberlik istemek için kılınan özel bir namazdır. Bu namazın ardından gördüğümüz rüyaların rengi, genellikle bir kararın iyi veya kötü olup olmadığı konusunda ipuçları taşır. Yeşil renk, genellikle hayırlı ve olumlu bir sonucu işaret eder. İstihare rüyasında yeşil görmek, genellikle alınacak kararın doğru ve faydalı olduğunu belirtir. Kırmızı renk ise genellikle istenmeyen ve olumsuz sonuçları işaret eder. İstihare rüyasında kırmızı görmek, bu yolda ilerlemenin uygun olmadığına işaret olabilir. Tabii ki, rüyaların ve renklerin yorumu bireysel deneyimlere ve kişisel anlamlara da bağlıdır. Ancak, İslam geleneğinde istihare rüyasının renkleri genellikle bu genel yorumlara sahiptir. Rüyalar her birimiz için farklı anlamlar taşıyabilir. Bu nedenle rüyanızın detaylarına ve rüyanızdaki hislere dikkat edin. Rüya tabirleri, bilinçaltınızın size iletmek istediği derin mesajları anlamak için mükemmel bir yol olabilir. Daha fazla rüya yorumu ve anlamı için kanalımıza abone olun. Eğer videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenin ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Bir sonraki rüya keşfimizde görüşmek üzere.